Vay canına, sandviçin kendi yiyeceği kadar lezzetli görünüyor. Tamamdır. Şimdi ben de küçük Monika'ya bir şeyler hazırlayacağım. Aa, sevgili kız kardeşim için lezzetli bir sandviç yapacağım. Bu kesinlikle bir şaheser olacak. Mükemmel jambon ve peynirle yapacağım. Harika olmuş. Üst üste koydum ve kuru olmaması için daha fazla mayonez lazım. Aa, bu çok güzel oldu bence. Ve tabii ki en sevdiğim cipsleri unutmayalım. Cheetos'a bayılırım. Ama sadece biraz öğütmemiz gerekiyor. Mükemmel olmuş. Her şeyi üzerine serpiyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz yağ ekleyelim. Ve inanılmaz bir peynir ekleyeceğiz. İçindeki peynir eriyecek ve mükemmel olacak. İşte bu harika olmuş. Baksanıza, ağzım sulandı.